Oynayacağız. Top nerede? Ha, burada. Hemen topu kaleye atmaya çalışacağım. <coughs> Top geliyor. Gol! Rakibimiz gol attı. Yani rakip derken arkadaşımız. Evet, şimdi başladı. Gidiyoruz. Başlatıyor onlar. Son anda attım. Yoksa gol oluyordu. Ya biraz soldan atsaydım. Geliyor. Geliyor. Şut ve gol mü? Yok değil. Alamadı, alamadı. Atamadı. Hemen koşuyorum. Gol. Attım be. Tam sağdan. Hemen koşuyorum. Koştum. Gol oluyor. Gol oldu. Yok, olmadı. Evet. Hangi yoruma yazın. Sayımızı bilelim. Hemen topa koşuyorum. Atamıyor ki bir saattir. Hemen kaledeyim. Şu önümdeki çok iyi gibi oynuyor. Aha. Çekil, çekil, çekil. Gol. Neyse, olsun. Biz başlayalım. Atıyorum. Hep golleri ben girdirdim şuraya. Sürekli gol girdirdim. Daha onlar şey yapmıyor. Oğlum hep ben girdiriyorum. Hayır ya. Şut ve penaltıda gol. Ora bizim kale. Atın topu, atın. Biz gol yapalım kendimize. Elim topu nasıl alacağım? Şuradan atayım, sonra alırım. Evet. Yeni maç başladı. Maç başladı ve sayın seyirciler, attım bir gol oluyor diye.
Attılar. Son anda. Hayır, hayır kale. Hayır be. Ya ne olacak şimdi ya? Neyse. 1-0. Be. Son anda. Bismillah. Gol. Nasıl ya? Gol oldu. Kale. Hadi bize atın. Attılar. Lan atsana. Atmayı bilmiyor ki daha. İyi de hep onlar atıyor ya. Yeter ya. Gol. Ya nasıl? Buraya atsınlar bari. Hiç atmıyorlar bize. Gol. Gol attım. Gol attım. Çok iyi be. Gol attım. Neyse. <laughs> Çok güldük. Haydi bismillah. Diğer adam oyundan çıkmış, iyi bari.
Atamadı. Oraya kadar yetişmeye çalışayım. Gol! Gol oldu. Gol oldu. 2-2. 2-0. Yani 2-2. 2-0 nereden çıktı? <laughs> Atın bismillah. Hadi atın. Boom. Gol gibiydi. Hayır, nasıl oldu bu? Oha. Bu ne harika. Gol. Hah, iyi bari. Hayır. Hayır ya. Gol oldu. Gol. Nasıl ya? Neyse. Atın beyler. Attım gol. Gol, gol, gol. 3. Çok iyiydi. Oğlum niye atıyorsunuz lan? Tam aradan bir şey yaptım. Nasıl oldu bu? E biz de atıyoruz. Kafamız içimizden geçiyor. Ben atıyorum. Onların içinden geçmiyor. Nasıl bir şey bu? Gol. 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 Gol attım. Dans dans. Icardi gol attı diye sayalım bence. Oğlum siz uyuyun orada, uyuyun. Atsın biri. Nasıl iki kişiyi geçtik? Tut oğlum tut. Nasıl geçtik ha?
Kim attı lan? Oha, nasıl attı? Uzaktan nasıl attı topu? Oğlum biz beşiz. Heh. Kazandık. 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 Dur atalım. Hayır ya. İyi, bir dakikada gol yapıyorsunuz abi. Hiç olur mu? Neyse. Tek ben varım. Şöyle bir attım. İyi nasıl? Hah, direkt oldu. İyi bari birisi geldi bize. Atamıyor ki. Gel. Öndeyiz. Vallahi öndeyiz. Kendi kalesine gol atıyordu be. <laughs> Çok iyiydi. Oğlum bir saattir top dolanıyor ya.
At oğlum at. Tutmuyor ki, tutmuyor ki. Neyse arkadaşlar, kapatalım isterseniz. Bir video daha yükleyeceğim çünkü. Hadi bay bay. Hatta kaleci olayım bu sefer, sonra size döneriz. Neyse. Hadi bay bay.